Bir de tahinli pide tadına bakalım.
Kaşığından ye, önce bir kaşığına bak.
Bir de tahinli pidenin tadına bakalım. Bakayım. Şekerli bu.
<laughs>
Şekerli. Vallahi can can dedim. Can dediğim insan beni şekerlerle, tatlılarla besliyor. Taktalı köye gönderecek sanırım.
Allah korusun, Allah korusun.
Vallahi harika gerçekten.
<laughs>
Ben tahinli ekmek yedim yedim de ama bu başka yani. Bu başka yapılmış. Yok böyle leziz. Bir saniye. Şunu şöyle uzaklaştırayım.
Yok böyle lezzetli bir şey vallahi. Ben de ilk defa yiyorum ha.
Vallahi ben çok beğendim. Kız o kadar çarşıya çıktık. Niye ikram etmedin bana? Hain. Hain gelin. Vallahi gerçekten çok hoşuma gitti. Yarın yine gelelim yemeğe.
<laughs> Gelelim.
Yarın değil de pazartesi günü gelsek bu tarafa yolda yemek için alırım yani. Vallahi güzel ha. Ben Mersin'de de Adana'da da görmedim bundan. Ciddi söylüyorum. Var ama farklı. Yok böyle leziz arkadaşlar. Ya ben dil alışkanlığı hep arkadaşlar diyorum. Yeri geliyor çocuklarıma bile arkadaşlar diyorum. Düşünebiliyor musun? Tahinli, sıcacık. Ağzın tadını ne bilirmişsin Hatice.
<laughs>
Vallahi var ya. Bu lezzetlerden beri niye mahrum bıraktım? Dünlerden beri.
Daha yeni buraya fırsat geldi abla.
Vallahi kendime geldim. Az önce kalp rahatsızlığı yaşadım. Bak bunu yiyince kendime geldim. Benim kalbim de hiç yerinde durmuyor ki arkadaş. Karı götürüyor vallahi.
Yürüyüp 2 gündür karnım yeni doydu.
Ciddi söylüyorum. Vallahi ben de karnım yeni doydu ha. Kız o kadar yiyor içiyoruz karnımız doymuyor. Bak bu bizim karnımızı doyurdu.
2 gündür gördüm bir şey yemedim ki abla. Dünden beri bir şey yemedim ki.
Hep ben yiyorum yemekleri değil mi canım? Ben dayanamam açlığıma.
Kız dünden beri ne yedim?
Sen bir şey yemedin de ben yiyorum vallahi. Bir tabak yemeği bitirdim. Ama ekmeksiz yedim. Biraz böyle hafif de şeker katmışlar. Harika. Pekmez mi acaba içindeki şeker mi?
Tahin tahin.
Tamam, tahin şekersiz olur. Bu şekerli.
Biraz şeker katmışlar.
Tahin olduğunu ben biliyorum da.
Biraz şeker katmışlar.
Biraz şeker var yani. Vallahi. Hmm. Yapanın ellerine sağlık. Bacım yavaş. Burası Bursa'nın Abdal Cami. Abdal Kafe.
Yani meşhur yeri.
Meşhur yeri Bursa'nın öyleymiş kısacası.
Kısacası.
Simit, Abdal Simit fırınında öyle bir sıra var ki sanki yağ, tüp sırasına girmiş gibiler.
<laughs> Karne karne.
He vallahi karne sırası da olabilir. <laughs>
<laughs>
Ama gerçekten simitleri de çok lezzetli. Ya ben çok acıkmışım arkadaşlar. Ya da harbi lezzetli. Hmm. Hmm. Dış, ne derler? Dışını yedim içi kaldı.
Hayır, içinde karşından ye.
Öyle mi yapayım?
Evet.
Hmm.
Bursa'nın başka neyi meşhur kız? Meşhur neyi? Yani buranın neyi meşhur? Bursa'nın. Gerçi internetten bakmıştım da. Sen de bilmiyorsun, sen de bilmiyorsun ha.
Bursa'nın ben de tam bilmiyorum. Herhalde bu meşhur. Bilmiyorum. Ondan sonra
Buranın neyi meşhur?
sağ ol amcam amca.
Muğla'nın neyi meşhur canım?
Nurhan'ın he.
Tatlı sözü. Dürüstlüğü.
Nurhan'ın kalbi meşhur.
Kalbim meşhur. Kalp güzelliği.
Kalbi meşhur Nurhan'ın kalbi.
Teşekkür ederim canım. Ah. Vallahi var ya. Korkmasam ben bir tane daha yerim. Yemin içerim yerim yani. Ama korkuyorum.
Yok yeter abla.
Takla makla giderim.
Yeter. <laughs>
Yeter tabii canım. Daha bir tane yersem buraya düşer bayılırım artık. Hastanelere kaldırırsın beni.
Şimdi üstüne de birer tane sigara okmuş.
Elhamdülillah. Karnım doydu, yüzüm güldü. Az önce açlıktan bayılacaktım.
Ama kuyruk çoktu ne yapayım?
Evet, kuyruk çok. Tüp kuyruğu sanki yağ kuyruğu.